Fırat. Nasıl oldu?
Çok kötü günler geçirdim. Çok zor şeyler yaşadım. Şu an ailemin Nişantaşı'ndaki iş yeri var. Oradan çıktım.
Evet.
Ee, ve yani benim için çok zordu. Ee, saldırganla aramda hiçbir e, kişisel sorun, hiçbir bağ, hiçbir geçmiş yok.
Erkek arkadaşınız vesaire dediler.
Yok, hayır, kesinlikle, kesinlikle değil. Ee, saldırgan benim bir hayranım olarak yaklaştı bana. Benimle fotoğraf çektirdi gündüzünde kayak yaparken. Ee, sonrasında akşam böyle bir olay yaşadım. E, çok üzgünüm. Yani yapılabilecek her şey ya yargıda şu anda yani. E, çok da açıktım, televizyona anlattım.
Osman az indir.
Daha fazla ne söylenebilir bilmiyorum.
Serbest bırak- bırakılması hakkında ne söylüyorsunuz? Ne, neler söylerseniz?
Ya yargıda şu an e, ben evet hukuk okuyorum ama yani henüz avukat da olmadığım için tabii ki onlara güvenmek zorundayım. Bu konuda çok da derin bir bilgiye sahip değilim. Ailem ve yargıya güveniyorum. Aha, herkes benim için yani bütün Türkiye'ye teşekkür ediyorum.
Şu sosyal medyadan da ünlüler de destek veriyorlar size. Evet, verenler de var, eleştirenler de var.
Tabii ki tabii ki ben e, bana destek veren halkımıza çok teşekkür etmek istiyorum öncelikle. İnanın bu benim herhalde televizyonda ilk kez bu kadar makyajsız ve bu kadar darp edilmiş yorgun görüntüm olacaktır diye düşünüyorum. E, onun dışında
En çok zorunuza ne gitti bu olayda?
yani sosyal medyada o okuduğumuz olumsuz yorumların, eleştirilerin, o hani kıskançlıkla atıldığını düşündüğümüz e, o yorumların aslında sahiplerinin günlük hayatta karşımıza çıkıp her kadına kendinden daha güçsüz olduğu için aslında bunu yapabileceğini gördüm ben. Hiç düşünmemiştim. Yani e, beni sevmeyen birisinin bir gün yanıma gelip bana vurabileceğini hiç hayal etmemiştim. Bence bu çok yanlış.
Neden peki? Gerekçe ne olabilir sizce?
E, ben bu, bu hepimizin başına gelebilecek bir şey.
Sizin tahmininiz ne?
Yani e, senin annenin, benim annemin, benim başıma gelen bir şey. Her an her kadın şu anda yani sokağa çıktığı anda bir saldırganın saldırısına uğrayabilir. Sırf kadın olduğu için, sırf ondan güçsüz olduğu için. Ben olayı çok kişisel algılamıyorum açıkçası. Hele ki böyle bir zamanda bence olay hiç kişisel değil.
Altına şöyle
Bence e, çünkü benim kişiye karşı işlediğim hiçbir suç yok. Yani kişisel hiçbir problemim yok. E, bence kadına şiddetle ilgili ve bunun yaygın olması ilgili konu bu. Bunun önüne geçilmeli diye düşünüyorum. Dediğim gibi hepimizin başına gelebilir.
Ya bir şey söyledim mi? Açıklama veya mahkemelik oldunuz, karakolluk oldunuz size dedim. Ben bu yüzden vurdum, bu yüzden kavga ettim dedi mi?
Hayır, saldırganı daha sonra hiç görmedim. Olay yargıda, kişiyi tanımıyorum. Onunla ilgili detaylı hiçbir bilgim yok.
İfa
Onun
Sizin sizin
ifadesi
daha fazla
telefonunuzdan vurdu. Sizin telefonunuzdan mı size vurmuştu? Telefondan vurmuştu size, öyle bir şey mi? Telefonunuzdan mı?
teşekkür ederim.
Gel biz konuşuruz.
boy çeksin. Mikrofon açık.